Çağları aşmışız biz, iklimler geçmişiz biz. Aynı yöne adanıp ölüme koşmuşuz biz. Aynı yöne adanıp ölüme koşmuşuz biz. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Secdelere kapanıp miraca yükselmişiz. Biz Allah'a söz verip sözde sebat etmişiz. Biz Allah'a söz verip sözde sebat etmişiz.